Endüstri Mühendisliği, Boğaziçi Üniversitesi olmadı. Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisi. Öğrenciler bu dönemde ne yapıyordunuz, netleriniz nasıldı, nasıl daha iyi çalıştınız, hangi konularda eksiğiniz vardı, altyapınız var mıydı, 9, 10, 11'de ne yaptınız vesaire gibi sorular soruyorlardı. Keşke onların sık sorulan soruları böyle elime alıp okumuş olsaydım.
Aa, evet. Ezber yapmaz. Sultan izlerler soruları ve kaçırırlar.
Aa, evet, aynen. Evet.
Üzülmesin.
İyi, başlayalım mı o zaman?
Tamam, başla.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Begüm Tüzüner, Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. 2017 girişliyim. Bir sene Kilyos'ta hazırlık okuduktan sonra şu an lisansa başladım. Boğaziçi Üniversitesi Güney Kampüs'teyiz. Burası Temel Bilimler Binası. Arkada gördüğünüz gibi Boğaz Köprüsü. Bugün sizlere biraz da üniversiteyi nasıl kazandığımdan bahsetmek istiyorum. Neler yaptım Boğaziçi'ne gelmek için 4 sene boyunca. Onlardan bahsetmek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı olur. Birazcık sınav stresinizi azaltmak, biraz motivasyon kazandırmak için. Bugünkü konuğum Eylül Kepçen, canım arkadaşım. Biraz hızlı geçelim istiyorum şu 9, 10, 11, 11.
Hı hı.
sınıfları. O zamanlarda neler yaptın?
Benim 9. sınıf 8. sınıfa göre daha zor oldu. Benim için daha zor olan bir dönemdi. Hem okula alışma hem yeni derslere alışma, liseye alışma açısından. 9. sınıfım birazcık zordu ama yine de çalışıyordum yani az çok. 10. sınıfta daha düzenli çalıştım. 11'de de birazcık daha arttırdım, daha düzenliydi. 12. sınıfta herkesinki gibi tahmin edebileceğiniz üzere yoğun bir dönemdi.
Benim de 9, 10, 11'im 12. sınıfa göre daha hafifti. Çünkü 12. sınıfta zaten çok çalışmam gerektiğini bildiğim için diğer alanlara yönelmek istedim. Tiyatro, işte girişimcilik kulüpleri vesaire, biraz daha sosyalleşmeye ve İngilizcemi geliştirmeye çalıştım. Çünkü ilerleyen zamanlarda gerçekten lazım oluyor. Ama Boğaziçi Üniversitesi bu anlamda gerçekten çok iyi.
Hı hı. Kesinlikle.
Hani hiç, aynen, evet.
Bence en iyisi. Hiç yani gerçekten rakibi yok yani.
İngilizcem iyi olmasına rağmen gayet güzel akademik bir İngilizce kazandırdı bana. Hiç bilmeyenleri bile çok iyi seviyelere getiren bir okul.
Evet. Kesinlikle. İngilizceniz yoksa hani hiç stres olmaya gerek yok. Sıfırdan başlayıp bir anda en iyi İngilizceye bir yılda sahip olabilirsiniz yani. Çok mümkün. Ben liseyi İzmir'de okudum. İzmir Fen Lisesi'nde. Bizim zamanımızda 2017'de ygs, lys vardı. YGS'de 2500. LYS'de de 1054. oldum.
Çeken yani.
Öyle geldi buraya. <laughs> Evet.
Ben de YGS'de, yani karşılığı tyt 634. ve LYS'de de 1041. olarak birazcık düşürdüm ben de. Endüstri mühendisliğine geldim.
Aynı bölümdeyiz.
Evet, endüstri mühendisliği.
Hı hı.
Ben kursa gitmiştim, okul kursuna gitmiştim son sınıftayken. Yazın da bir aylığına bir hızlandırılmış tyt, yani ygs için bir kursumuz vardı. %80'ini konuların bitirmiştik. Okul kursu hafta sonları devam ediyordu. Okul kursuna devam ettim. Yani haftanın 7 günü okula gidiyordum. O anlamda tek bir çatı altında o dersleri öğrenmek, her şeyimin aynı öğretmenler tarafından kontrol ediliyor olması gayet güzeldi benim açımdan.
Çok iyi bir avantaj gerçekten.
Sen okul kursu, dershane hangisi?
Bizde okul kursu yoktu. Ben dershaneye gitmiştim ama başta düzenli gitsem de sınavlarına girsem de YGS'den sonra neredeyse hiç gitmedim açıkçası. Hani kendim daha verimli kullandığımı düşünüyorum zamanı. Sınavlarına giriyorum ama sınavları çok etkili oluyor. Hani çok faydalı oluyor. Dershane şart değil ya da şart hani hiçbir şey asla söylenemez. Kişiden kişiye değişir bence bu.
Genelde insanların sordukları, son sınıf öğrencilerinin sorduğu genel sorulardan bir tanesi son senede başarılı olunur mu altyapım yoksa, işte 9, 10, 11'de çok da iyi bir öğrenci değilsem.
Evet.
Bence bunun cevabı kesinlikle evet.
Evet, kesinlikle.
Arkadaşlarımdan şu an aynı bölümde olduğum ve gayet iyi tanıdığım bir arkadaşım 3 sene boyunca pek çalışmadı, ortalaması çok iyi değildi ama son sene gayet güzel asılarak derslere benimle aynı bölümde şu an. O da derece yaptı. Yalnız şöyle bir durum oluyor, daha fazla çalışılması gerekiyor ve ortalama, akademik ortalama sınava etkili olduğundan ben mesela yani gerçekten notlarınızı iyi tutmaya bakın.
Evet, o çok önemli.
Hani çok da şey yapmaz, kendinizi vermeseniz bile notlarınız iyi olsun. Çünkü ben ham puanda, yani ortalamanın katılmamış puanında ondan 200 kişi gerideyken ortalama katıldıktan sonra ondan 200 kişi önde oldum. Bu da 400 kişilik bir yer değiştirmeye tekabül ediyor.
Aa, çok güzel.
O yüzden ortalamanızı iyi tutmanızda fayda var. Neye değinelim? İşte ben şeydeyken, son sınıfa başladığım zaman bir defterim vardı. O deftere yapmam gerekenleri yazıyordum. Öncelikle haftalık olarak yapmıştım bunu. Ama çok fazla konu vardı gerçekten. Her bir dersten 50 tane konu, 50'şer konu çok fazla yorucuydu. O yüzden bunu günlüğe indirdim. Günde 2 tane dersten işte bir konu, birer konu ya da ikişer konu ve az sayıda soru, özellikle özünü anlamaya çalışıyordum konuların. O sayede hani farklı soru çeşitlerini yapabilmeyi umuyordum.
Ben mesela şeyi fark etmiştim. Verimli çalışmak demek benim için birazcık hiç bilmediğim bir konuyu çalışıp onu anlamak demek ve biraz da soru çözebiliyorsam bu benim için verimli bir çalışma oluyordu. Ama sadece soru çözdüğüm ya da soruların büyük bir kısmını yanlış yaptığım bir çalışma benim için hiç verimli olmuyordu. Ben bana soran alt dönemlerime, hani daha küçük insanlara hep şey diyordum. Konu çalışmak kesinlikle soru çözmekten daha önemli. Konuyu anlamak çok önemli. Sadece konu çalışırsın, soru çözmeye vaktin kalmaz. Ama hani üzülecek bir şey yok. Zaten sürekli denemelerde farklı sorular görüyoruz. Bence bu çok önemli yani.
Peki günde kaç saat çalışıyordun? Ne kadar soru çözüyordun?
Günde çalışmam değişiyordu. Hani dışarıda ne kadar vakit geçiriyorsam okulda, dershanede, bazen dershanede etüt oluyordu, orada çözüyordum. Mesela 100 soru çözüyordum mesela diyelim ki. O zaman evdeki yüküm daha hafifliyordu. Orada kısa sürede çok soru çözünce. Çözdüğüm soru sayısını saymıyordu ama saat olarak genelde büyük bir kısmı çalışmaya gidiyordu günümün. Ama tabii ki hani dinlendiğim ya da bazen böyle İnternette hani vakit geçirdiğim, yemek yediğim tabii ki ailemle vakit geçirdiğim zamanlar çok oluyordu. Önemli çünkü.
Benim günde aşağı yukarı 2-3 saat oluyordu ve böyle o azim geliyordu bana bir şey. Bu çok bireysel bir şey bu arada. Hani kimisi 10 saat çalışınca gerçekten kendini iyi hisseder, motive olmuş hisseder.
Evet.
Ben de tam tersi böyle bir azim geldiği zaman diyelim ki 10 saatte anlayacağım, 1 saatte anlayabiliyordum. O azmin gelmesi için de kendimi motive etmem gerekiyordu.
Aynen.
O yüzden sürekli çalışmak yerine o en verimli zamanında çalışmaya çalışıyordum. Mesela kimisi için bu sabahın körü olabilir, saat 5 civarları.
Evet.
Benim için ben daha çok gece insanıyım. Gece işte 12'den sonra falan çalışıyorum. Özellikle final haftalarında gece sabahlamaları bayağı iyi oluyor.
<chuckles> Ay evet. Hiç benlik bir şey değil mesela. Benim 12 olunca günden güne değişiyor ama genelde beynim kepenklerini indiriyor. Gerçekten mesela hani birkaç saat önce çok iyi çalışabiliyorken saat 12-1 olduğunda bir hiç geçiremiyorum zaten. İyice kendimi çok yorgun hissediyorum. Diyorum ki artık çalışmayayım yani.
Tam tersiyiz. <chuckles>
<chuckles>
Bu özünü, konunun özünü anlamak derken mesela ders kitapları gerçekten çok önemli. Bana üst dönemlerimden, mezunlardan gelip konuşuyorlardı. Ders kitabını okuyun vesaire diye. Çünkü çok daha, evet, Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitaplarını.
Milli Eğitim'in ders kitabını.
Bana da çok tuhaf geliyordu, saçma geliyordu açıkçası ama gerçekten de çok faydasını gördüm. Özellikle fizik ve biyoloji kitaplarının. Kimyalar o kadar gerekli olmuyor çünkü hayatımızda kimya gibi saçma bir bölüm var ve pek gerekli değil bence.
<chuckles> Aynen. Bir de genelde şey oluyor, bizim okulda öyleydi daha doğrusu.
Hani
Kaynak kitaplara daha çok önem veriliyor. Daha çok bir şey kattığını düşünüyoruz.
evet,
Milli Eğitim kitaplarının çok çok da yüzüne bakılmıyor açıkçası.
evet.
Aslında tam tersi ygs, lys için.
Aynen öyle. Okumak, yani mesela her gün yatmadan önce 20 sayfa okusanız ki hızlı okunuyor konuyu bildiğiniz için, sadece bir üstünden geçmiş oluyorsunuz ve onun dili başka bir, yani daha farklı bir dil kullanmışlar ve o dile alışkın olduğunuz zaman sınavda çok daha hızlı, daha güzel yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Mesela biyoloji kitabında bir cümlenin altını çizmiştim ben ve sınavda tıpatıp aynısını bir kelimeyi çıkartarak sordular.
Çok şanslısın. Ya şans değil aslında, çalıştığın için denk geldi.
Yani evet, aynen. Yani bunun farkında olan insanlar için çok güzel bir şey.
Hı hı. Bence de.
Onun dışında ben çok soru çözmezdim dedim. Hani daha çok konunun özünü anlamaya çalışırdım.
Hı hı.
Ve hani sınavda da zaten hiçbir zaman o ezberlediğimiz klasik soru kitaplarında olan sorular çıkmıyor maalesef.
Aynen.
Çok farklı, özellikle aynen lys fizikte kesinlikle, yani ygs bizim senemizde biraz daha hafifti ama lys fizik gerçekten de çok ilginç soruların geldiği bir yerdi.
Daha özgün sorular oluyor. Aynen öyle. Evet.
Biz mesela zor kaynaklar falan çözerdik, zor denemeler çözerdik ve bu denemelerin bize faydalı olmayacağını düşünürdük, bu kadar zor çıkmayacağını ama sınav o kadar zor geldi ki yani kesinlikle oldu.
Hımm. Oluyor. Alıştırma oldu, değil mi?
Evet, kendinizi zorlayın o anlamda.
<chuckles>
Hani hem zor denemeler çözün hem Süre anlamında çok sıkıntınız olduğunu zannetmiyorum. 3 saat o ama, hani, ben mesela sınav esnasında herhangi bir problem çıktığı zaman ne yapacağımı ölçmek için, mesela sınavları bizde zaman problemi vardı.
Evet.
10 dakika geç başlardım ne yapacağım acaba diye ona alışmak için.
Çok mantıklı.
Öyle şey, daha faydalı olmuştu yani ve bizim sınavda da zamanı yetiştirememiştim zaten. O yüzden biraz da aynen o strese alışıktım, hani, yetişmeme durumuna.
Evet, yeterince zordu çünkü. <chuckles>
O yüzden daha rahat hissettirmişti beni. Onun dışında başka zorlamak için, hani, mesela çok sessiz ortamda çalışabilen insanlarsanız, sesli yerde ya da zor koşullarda mesela kalemini tıklatan bir arkadaşınız varsa ondan sürekli kurtulmaya çalışmak yerine bir seferde onun yanında çözmeyi deneyin.
Hımm. <chuckles> Alışmaya çalıştım.
Evet, çünkü sınavda hangi sınıfta olacağınız, nasıl bir ortamda gireceğiniz çok da sizin elinizde olmuyor.
<chuckles> Evet, doğru.
Ona alışmanız önemli. Sosyal, felsefe ve dini ne yaptın?
Hımm, evet, ben onları söyleyeyim. Yazın açıkçası birçok arkadaşım sosyale, tarihe, coğrafyaya çalışmıştı ama ben şey düşünmüştüm, hani, yazın 11. sınıfın bitirdiğimiz yaz yani. Mesela tarihe, coğrafyaya çalışsam ezberleyeceğim ya da öğreneceğim ama mutlaka YGS'den önce tekrar bir kez daha çalışmam gerekecek diye yazın çalışmamıştım ve mutluydum açıkçası, pişman değilim hâlâ. Daha da sonra, işte, şubat ayı geldiğinde böyle son 1,5 ay, 1 ay kala tarih, coğrafya, felsefe ve dini çalıştım. Son 1,5 ayda çalışınca hem konuları çalıştım hem sorusunu çözdüm hem tekrar böyle tazelemem çok da gerekmedi.
Hı hı.
O yüzden belki siz önceden çalışırsanız daha iyi anlarsınız ama böyle eğer geç kalırsanız ya da geç kaldığınızı düşünüyorsanız asla üzülmeyin.
Motivasyonunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin bence çünkü süreç çok zorlu, çok uzun süren bir süreç.
Evet.
Yani özellikle sizin için çok daha geç bir zamanda, bizde arada ygs vardı, biraz daha kısaydı ama böyle kötü zamanlarınızı bir şekilde atlatabilmeniz ve çalışmaya devam edebilmeniz gerçekten çok önemli.
Aynen.
Çünkü o alanlarda genelde rakipleriniz eleniyor.
Aynen, kesinlikle bence de katılıyorum.
<chuckles>
Süreklilik önemli yani.
Hı hı, evet.
Hani bir ay yazın çok çalışıp sonra elbet yorulursunuz. O etkiyi, o şeyi, motivasyonu kaybedersiniz.
Evet.
O, hani, önemli gerçekten.
Yani klasik bir benzetme, işte sınav süreci maraton gibi.
Hı hı.
Önce yavaş yavaş koşmaya başlarsın, son anda böyle hızlanırsın ki bende de öyleydi yani.
Evet. Daha etkili olur yani.
Yavaş yavaş, sonra hızını arttırarak. Yani bazı dönemlerde mesela benim de öyle çok bıktığım bir dönem olmuştu, depresyona girmiştim.
Tabii. Puanların düştüğü hatta oluyor.
Evet, tabii, aynen o dönemlerde zaten birbirine yakın oluyor, aynı şeyler oluyor.
Aynen öyle.
O dönemde mesela ben bırakmıştım, hani, kendime zaman tanımak istemiştim en azından.
Heh, kesinlikle.
Çünkü o dönemlerinizi böyle kendinizi zor eğer gerçekten yapamıyorsanız kendinizi zorlamanızın pek bir anlamı yok bence. Bir hafta sürmüştü ki bir hafta gerçekten çalışma temposu açısından çok fazla şeyin yapılması gerektiği ve kaybedilmemesi gereken bir zaman ama, hani, ya gerçekten yapamıyorsan ve o zamana ihtiyacın varsa kendine o zamanı tanımak gerekiyor bence.
Bence de. Evet. Kesinlikle buna katılıyorum. Bence de önemli. Peki ben sana mesela şeyi soracağım. Yazdan itibaren mesela aralık ayına kadar, ocak ayına kadar netlerin nasıl değişti? Son bir ay nasıl değişti?
Hı hı.
Neler yaptın?
Yazın ilk kez o yani 12. sınıfın yazında, başladığımda 100'dü net. Yani 160 soruda 100'dü.
Sonra Aralık, Ocak ayına kadar hala bizim Mart ayındaydı YGS'miz, TYT'miz yani. 115 falandı, 115-120 ve netlerim yükselmiyordu ama bize yükseleceğini söylüyorlardı sürekli son bir ay içerisinde.
Nasıl yükselecek?
Aynen, nasıl yükselecek, öyle bir şey olabilir mi? <laughs> Yani yükselmiyor ama. <laughs> Sonra son bir aya geldiğimiz zaman gerçekten o çalışmalarım biraz daha arttı ve sürekli deneme artık çözdüğüm zamanlarda 140, yavaş yavaş 150, 150'yi aştığım zamanlar da oldu. O yüzden umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin bence.
Evet, gerçekten. Emeklerinin karşılığını almak o son bir ayda oluyor genelde. Her şey, hani bütün, aynen hepsi oturuyor, toplanıyor.
Evet, yani hepsi oturuyor.
Artık yavaş yavaş emin oluyorsun kendinden.
Evet. Aynen öyle. Bir tarzın oluyor.
Kesinlikle öyle.
Bu arada ben mesela hep Türkçe, matematik, fen, sosyal diye çözerdim ama ya kendinize ait bir tarzınız olsun.
Aynen. Evet, o da önemli.
Bize bunu değiştirebileceğimizi söylemişlerdi birkaç ay öncesinden.
Hı hı.
Hani sizin optimum şeyiniz farklı olabilir, herkesinki farklıdır demişlerdi.
Aynen, aynen bence de.
Ben değiştirmiştim. İlk başta böyle Eylül, Ekim ayı gibi falan değiştirdim ama hiçbir faydasını görmedim. Hatta netlerim çok düştü. Ama sonra bir iki ay sonra tekrar bunu denedim. Matematik, Türkçe, fen, sosyal çözdüm. O sayede çok daha şey oldu, hani daha iyi çözdüğümü fark ettim.
Hadi ya.
Matematikte iyiydim. Aynen, matematikten başladım ve ondan sonra hiç bozmadım. Hani bir şeye alışmak istiyorsanız hep ondan devam edin.
Evet, aynen.
Ben matematik, Türkçe, fen, sosyal şeklinde çözmüştüm. Bizim senemizde matematik çok zordu.
Evet.
Ve matematik...
Hem YGS hem LYS'si çok zordu.
Evet, aynen. Ve o sayede nedense yani matematiğime güveniyordum ve çok da çok ayık kafayla çözmüştüm. Çok temiz bir kafayla çözmüştüm. O yüzden matematiğim nerede bir yanlışım mı ne vardı ve hani gerçekten zor bir şeydi matematikte.
<chuckles>
O sayede zaten bu kadar iyi yapabildim. Kendi derece şeyinizi, şeklinizi, stilinizi oluşturmakta fayda var. Herkes gibi yapmak zorunda değilsiniz.
Evet. Kesinlikle. Aynen. Kendini tanımak önemli. Kendini tanıyıp o yönde çözmek, o yönde çalışmak.
Evet. Öyle. Bir sonraki şeyimizde, videomuzda endüstri mühendisliğinden bahsedeceğiz.
Evet.
Endüstri mühendisliği nedir, ne yapar, ulusal ve global alanlarda. Çünkü çok fazla yanılgı var.
Bence de.
İşte yani çok...
Fikir sahibi olan insan çok ama doğru mu acaba?
Evet, aynen. Evet, aynen öyle.
<chuckles>
Biz de kendi bildiğimiz kadarıyla Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümü ve Endüstri Mühendisliği mesleği hakkında bir şeylerden bahsetmek istiyoruz.
Hı hı.
Ve kapanış konuşmasını bence sen yapmalısın.
Olur. Tamam. Beni kanala davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
<laughs> Ya.
Çok çok zevkle vakit geçirdiğim bir arkadaşım Begüm.
Evet, kesinlikle.
Evet, bu bence güzel bir video oldu. Umarım beğenilir.
Evet, bence de.
Umarım faydalı olmuşuzdur.
Umarım, evet, gerçekten faydalı olmak istiyoruz.
Sorularını bence herkes Begüm'e sorsun videodan sonra.
Evet, yorum kısmına bırakabilirseniz onları da böyle derleyip farklı bir video çekebiliriz sizin için.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<chuckles>